Türk sanayisi hem üretim kabiliyetini hem de değişikliklere hızla adapte olma becerisini gösterdi. Gıdadan sağlık ekipmanlarının teminine e, ve daha birçok konuda aslında hiçbir alanda arz sıkıntısı çekmemiş oldu. Sıfırdan inşa ettiğimiz Ardi ekosistemi sayesinde solunum cihazı gibi bu dönemin sembol ve acil ihtiyaçlarından birini yerli imkanlarla üretebilme atikliğini gösterdi. Aşı ve ilaç geliştirme çalışmalarında TÜBİTAK öncülüğünde kurduğumuz COVID-19 platformuyla öncü işlere imza atıyoruz. Tanı kiti ve tanı sistemleri alanında da ülkemizin gücünü ortaya koyacak projeler hızla devam ediyor. Geldiğimiz noktada salgının seyrinin değiştiği bir döneme giriyoruz. Buna bağlı olarak bildiğiniz gibi normalleşme adımları da atılıyor. Ama şunu unutmamamız lazım. Artık bu normalin adı yeni normal. Hayatın hiçbir alanında salgın öncesi gibi bir yaşam tarzını sürdüremeyeceğiz. Bu yüzden tedbirlerimizi yeni yaşam tarzımız olarak belirlememiz gerekiyor hasarın boyutlarını minimuma indirmek ve bu dönemin sunduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Bunun için de en başta sağlık diyerek üretim cephesinde kalıcı bir toparlanmayı gerçekleştirmeye odaklandık. Büyümenin öncü göstergelerini yakından takip ediyoruz. Son iki haftalık dönemde reel sektörden normalleşme yönünde pozitif sinyaller alıyoruz. OSB'lerdeki elektrik tüketimi Mayıs başından itibaren artmaya başladı. Bursa'daki verileri de tabii ki dikkatlice inceliyoruz. Demirtaş, Bursa, İnegöl, Nilüfer, Kestel ve Hasan Ağa OSB'lerinde Mayıs'ın ilk iki haftasında elektrik tüketimi Nisan ayının aynı dönemine göre ortalamada %32 arttı. Bu arada TeknoSap Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı çalışmalarında birinci ve ikinci kısmın yüzde doksanının tamamlandığını biliyorum. Temmuz-Ağustos'ta inşallah ilk yatırımlar başlayacak. Getirdiğimiz emsal değişikliğiyle birlikte TeknoSap'ın kazanmış olduğu bir buçuk milyon metrekarenin de şimdiden sanayicilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli katılımcılar biliyorsunuz Ülke genelinde otomotiv ana fabrikalarının tümü çalışıyor. Tekstilde tekrar üretime geçen firmalarımız var. Gıda, kimya, ilaç ve ambalaj sanayi salgınla birlikte aslında daha da güçlenmiş oldu. Sektör temsilcileri ve OSB yönetimleriyle bir araya geldiğimde reel sektörün çalışma isteğini çok net bir şekilde görebiliyorum. Sanayicilerimiz yatırımdan, ihracat imkanlarından sürekli söz ediyor. Biz bakanlık olarak işinizi kolaylaştıracak, potansiyelinizi güçlendirecek politikalara öncelik veriyoruz. Yeni normalin normlarını belirleyen ülkeler arasında yer almak için önümüzde tarihi bir fırsat var. İçinde yaşadığımız bu dönemin kodları güvenli üretim, güvenli ticaret, güvenli turizm gibi tanımlamalar üzerinden şekillenecek. İşte tam da buradan hareketle üretim cephesi için kritik bir adım attık ve sağlıklı üretimin kurallarını belirledik. Alacağınız önlemlerde size yol göstermek için TSE'nin hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzunu tam oyuna bu sabah itibariyle tanıttık. Getirdiğimiz tedbirler sanayi işletmelerinde çalışanların sağlığını gözetiyor. Sektörlere göre farklılaşan tutarlı ama esnek bir çerçeve çizdik fayda maliyet cephesinden bakarsak bu tedbirlerin size oluşturacağı maliyet yükü oldukça düşük. Tedbirleri uygulamanın faydası ise rekabet gücümüze güç katacak nitelikli. Kılavuzdaki önlemleri baz alarak bir kontrol listesi oluşturduk. Bu listeden hareketle dünyada da öncü olacak şekilde belgelendirme faaliyetleri yapacağız. Bize başvurup belge almak istiyorum derseniz, Şartları taşımanız durumunda size COVID-19 güvenli üretim kalite belgesi vereceğiz. Daha dünyada standartların oluşmadığı bu alanda biz Türkiye olarak öncü olmak istiyoruz. Gelin sizler de getirdiğimiz bu kurallara uyun, yerinde denetim sürecine girin ve güvenli üretim belgenizi alın. Getirdiğimiz kurallara uymanız durumunda salgının üretime olan etkisi azalacak, hatta yok olacak pandemiye karşı dayanıklılığınız artacak ve dış talepte başlayan iyileşmeyle birlikte COVID sonrası dönemde rakiplerin önünüze, önüne de geçebileceksiniz. Değerli iş insanları, yeni normale geçişte küresel tedarik zincirleri yeniden şekilleniyor. Dünya ekonomisinde yeni üretim merkezleri oluşmaya başlayacak. Yıllardır ekonominin ağırlık merkezinin batıdan doğuya doğru kaydığını söylüyorduk. İşte şimdi bu ağırlık merkezi de yeniden konumlanmaya başladı. Çok uluslu şirketler yeni arayışlar içerisinde. Bu noktada ülkemizin önünde önemli bir fırsat var. Hatta Bursa sahip olduğu avantajlarla pek çok yabancı yatırımcının hedef noktası haline de gelebilir. Dolayısıyla sizlerin bu yeni duruma karşı atik olmanız, uluslararası işbirliği imkanlarını zorlamanız gerekiyor. Sektörünüzde faaliyet gösteren uluslararası firmalarla irtibat kurun. Ortak iş yapmanın yollarını araştırın. Tedarikte sahip olduğunuz kapasiteyi böyle işbirlikleriyle katma değerli alanlara taşıyın. Sizlere bir başka tavsiyem de yerlilik oranlarınızı mutlaka artırmanız yönünde. Salgınla birlikte üretimde kendi kendine yetebilmenin ne derece önemli olduğunu tekrar görmüş olduk. Geçen sene uygulamaya başladığımız teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı yerleşme alanındaki en büyük destekçimiz olacak. Önümüzdeki ay makine sektöründe çıktığımız çağrının sonuçlarını açıklayacağız. İnşallah Temmuz ayında da hamle programının yeni çağrılarını açıklayacağız. Bu program üretimde yeni yöntemler deneyip yurt içi kaynaklardan en iyi şekilde faydalanmanızı amaçlıyor. Dolayısıyla çağrılarımızı yakından takip etmenizi tavsiye ediyorum. Son olarak dijital teknolojilere yatırım yapmanızı kuvvetle öneriyorum. Çalıştığınız sektör her ne olursa olsun mutlaka dijital teknolojilerle entegre etmeye çalışın. İş hacminizi dijital ortama taşıyabileceğiniz mekanizmaları tasarlayın, uygulamaya geçirin. Tam da bu noktada Bursa'daki model fabrikaya burada özel bir parantez açmak istiyorum. Firmaların yalın eğitim ve dijital dönüşüm eğitimleri başarıyla devam ediyor. Ayrıca model fabrikanın Bursa sınırlarını aşarak Mersin, Gaziantep, Konya, Kayseri, Tarsus, Ardahan, Balıkesir, Bilecik ve Eskişehir'den de ziyaretçileri olduğunu biliyorum. Bu durum sanayideki farkındalığı göstermesi açısından oldukça sevindirici. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta COSGEP kanalıyla yeni bir destek mekanizması açıkladık. Model fabrikalarda eğitim alarak işletmelerini dönüştürecek COBİ'lerin eğitim giderlerinin 70 bin liraya kadar olan kısmını biz karşılayacağız. Dolayısıyla hem Bursa'daki kobilerimize hem de Bursa'da eğitim almak isteyen yurdun dört bir yanındaki kobilere buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin yalın üretim ve dijital dönüşümün teori ve uygulamasını model fabrikalarımızda öğrenin. Buralarda alacağınız eğitimler size verimlilik ve rekabet artışı olarak dönecek bundan emin olabilirsiniz. Tabii Ankara'daki model fabrikada aynı çerçevede faaliyetlerine devam ediyor. Ben burada eğitim almış olan ve işletmelerini dönüştüren şirketlerimizle bir araya geldim ve kendilerini dinledim. Açıkçası bana bahsettikleri yüzde yüzlere, yüzde yüz varan verimlilik oranlarını yalın üretim teknikleriyle yakalamaları beni ziyadesiyle memnun etti. İnşallah Bursa'daki güzel örneklerden de kamuoyuyla paylaşabilirsek biz bu çalışmamızın Türk sanayisinin dönüşümünde oldukça etkili olacağına inanıyoruz ve tüm sanayiyi bu model fabrikalarla birlikte kendi kendine eğitip dönüşen yapılara dönüştürmek istiyoruz. Sözü daha fazla uzatmayacağım. Ülkemizin yerli üretim üstü Bursa sanayine önümüzdeki dönemde çok daha fazla iş düşecek. Bakanlık olarak her türlü desteğimiz emrinize amade. Salgın sona erdiğinde Türkiye ekonomisi inşallah daha güçlü bir şekilde kaldığı yerden yoluna devam edecek. Ben tekrar her birinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum ve soru cevap kısmına geçebiliriz diyorum. Sayın Bakanım çok teşekkür ederiz. Bizlerle paylaştığınız tüm bilgiler için. Yani özellikle bu solunum cihazı üretimindeki liderliğiniz de gerçekten yani Türkiye sahip.